Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber penye ipten çok güzel bir çanta modeli çekeceğiz. Böyle 8 numaralı bir tığım var ve böyle penye ipim var. Penye ipinin kalınlıkları değişiyor. Siz de ona göre tığınızı kullanırsınız. İlk öncelikle 20 tane zincir çekerek işlemimize başlıyoruz. Tabanımıza başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde gördüğünüz gibi 20 tane zincirimi çektim. 20 zincir çektikten sonra arkadaşlar bakın buradaki zincire değil bir sonraki zincire batıyorum. Ve sık iğnelerimi yapıyorum. Sıra sonuna kadar sık iğne şeklinde ilerleyeceğiz. Tabanımızı oluşturuyoruz. Penye ipin bu şekilde katlanması normal. Biraz yaptıktan sonra düzelecektir. Bu modeli hiç örgü yapmayan bir insan bile yapabilir. Tabanımızı oluşturuyoruz hala. Sıra sonuna kadar dediğim gibi sık iğne yapıyoruz. Böyle. Ve son iki zincirimiz kaldı. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir zincir kaldı. Bu zincirin içine 3 tane sık iğne yapıyoruz aynı yere. 1, tekrardan aynı yere batıyorum. 2, tekrardan aynı yere batıyorum. 3. Böyle bu şekilde çekiyoruz. Gördüğünüz gibi 3 tane sık iğne yaptım ve hemen bir sonrakine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tabanım oluşuyor gördüğünüz gibi. Tekrardan sıra sonuna kadar her zincirin başına bir sık iğne.
Tabanı yaptıktan sonra videoyu çok uzatmamak adına ben birazını gösterip öreceğim. Ama tabanımızı yapalım. Zaten en önemli kısım taban, kulp ve sapları. Diğer yerler düz olacak. Dediğim gibi katlanması çok normal. Penye ip çünkü kalın ve biraz zor örülen bir ip. Ama çok hızlı ilerliyor. Bir saatte bile bir çanta bitirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldiğimizde böyle buraya da batıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra şuradan ilk zincirimizin tepesine böyle batıp buradan ilmek çıkartıyoruz. Bu şekilde oldu. Tekrardan göstereyim. Buraya da battık. Sık iğnemizi yaptık. Daha sonra buradan dönerken ilk zincirimiz vardı şuradan. Onun tepesine batıyoruz. Ve ilmek kaydırıyoruz. Bu şekilde oldu. Şu anda bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Ve şu anda zincirlerin arasına batarak yapıyoruz. Böyle bu şekilde. Zincirlerin arasına batıyoruz. Bu şekilde. Zincirlerin arasına batıyoruz. Böyle bu şekilde zincir arasına batarak böyle bu şekilde göstereyim. Böyle. Bu taban gerçekten çok yakıştırıyorum ben bunu çantalara. Çoğu çantamda bu tabanı kullanıyorum. Böyle arkadaşlar, bu sıra sonunda da hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece zincirin arasına batırıp sık iğne yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi dönüyoruz burada. Hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece sık iğne. Bakın.
Sıra sonuna kadar bu şekilde zincirin arasına batıp sık iğne yapıyoruz. Buraları hızlı atlamak istemiyorum. Çünkü yeni başlayan biri için gerçekten zor olabilir. Böyle. Böyle arkadaşlar tabanımız oluşuyor gördüğünüz gibi. Çok güzel bir taban oluyor bu taban. Tekrar sık iğne. Tekrar sık iğne. Bakın bu dönme noktasına kadar geldik. Bakın arkadaşlar şurada zaten görülüyor. Şuradan başlamıştık. Şuradan ilmek kaçırmıştık. Tekrar aynı yere kadar yaptık aynı şeyi. Aynı yerden tekrardan ilmek kaydırıyoruz. Ve bir tane zincir çekiyoruz. Tabanımız bu şekilde olmaya başladı. Arkadaşlar daha sonrası bir tane daha zincir çekiyoruz. 2, 3 tane zincir ve böyle trabzan şeklinde tığımıza ipimizi doluyoruz. Çantayı bu şekilde ilerleteceğiz. Tekrardan tığımıza ipimizi doluyoruz. Trabzan şeklinde. Tekrardan tığımıza ipimizi doluyoruz. Bu şekilde. Tığımıza ipimizi doluyoruz. Bu şekilde tekrar tekrar böyle birleştirme yapacağız. Hatta şu trabzan daha güzel olabilir. Direkt 3 zincir çekiyoruz. Şu trabzandan yapalım arkadaşlar. Tığımızı ipimizi dolayalım ve direkt hepsini bir çekelim. Bu daha yakışır bu çantaya. Şöyle daha bir daha net göstereyim. Kafanızı karıştırdım. Tığımıza ipimizi doluyoruz. Ve böyle çekiyoruz. Tığımıza ipimizi doluyoruz. Hepsini aynı anda çekiyoruz. Tığımıza ipimizi doluyoruz. Bakın arkadaşlar. Böyle. Tığımıza ipimizi doluyoruz. Bu şekilde hepsini aynı anda çekiyoruz. Tığımıza ipimizi doluyoruz. Hepsini aynı anda çekiyoruz. Tığımıza ipimizi doluyoruz. Hepsini aynı anda çekiyoruz.
Tığımıza ipimizi doluyoruz. Hepsini aynı anda. Böyle. Sıra sonuna kadar aynı yapacağız. Geleceğiz. Burada birleştirme yapacağız ve tekrardan aynı şekilde yapacağız. Ben sıra sonuna kadar böyle tığımızın üstüne ipi atıyoruz. Buraya batıyoruz. Bir sonrakine ve böyle sadece ipimizi çekiyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Tığımızı doluyoruz. Hiçbir zincir çekmeden, hiçbir şey yapmadan, sık iğne yapmadan böyle bu şekilde. Ben şuraya kadar yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben döndüm geldim. Bu şekilde taban ve yan. Şurada birleştirmeyi göstereceğim. Böyle buraya kadar geldim. Ta şuraya kadar yapıyoruz tekrardan. Şuradan 3 zincir çektik ya. Onun oradan böyle batırıp ip kaydırma yapıyoruz. Hatta şöyle göstereyim. 3 zincirin tepe noktasına batıyoruz. İp kaydırma yapıyoruz ve birleştirmemizi yapıyoruz. Böyle çanta bu şekilde taslağı oluştu arkadaşlar. Tekrardan 3 zincir hemen göstereyim. 1, 2, 3 ve bir tane tığımıza ip doluyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Ve tekrardan bir sonrakine aynı şekilde tığımıza ip doluyoruz. Çekiyoruz. Gerçekten çok güzel bir çanta oluyor. Böyle bu şekilde boyutunu istediğiniz yere kadar yükseltip gelin. Ben de geleyim. Kulplarını göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben 6 sıra ördüm geldim. Böyle. Böyle siz daha çok yükseltmek istediğinizde yükseltebilirsiniz. Alçaltabilirsiniz. 6 sıra ördüm geldim arkadaşlar. Videoda çok uzun tutmamak adına böyle tekrardan üste batıyoruz ve böyle ilmek çıkartıyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrardan 3 zincir çekiyoruz. 3 zincir çektikten sonra tekrardan doluyoruz ipimizi. İlk sıraya batıyoruz ve direkt ilk sıraya batıyoruz ve direkt trabzan yapmadan ipimizi çıkartıyoruz. Tekrardan böyle bu şekilde 2 3 3, 4, 5. Böyle arkadaşlar şunu 4 tane öne gelecek şekilde göstereyim. 5 tane. 5 tane gelecek şekilde yapıyoruz ve daha sonra zincir çekmeye başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Sapını yapıyoruz. Ne kadar uzunlukta bir sap istiyorsanız, ben 23 tane çektim, bu şekilde oldu. Daha çekmeye devam ediyorum. 30 tane yaptım, bu şekilde oldu. Daha uzun olmasını istiyorum ve 40 tane yapmak istiyorum. Size sayıları gösterirken yaptım. Bu şekilde 40 tane yaptım. Ve arkadaşlar bakın şimdi şurada kaç tane var? 5 tane. Buradan da 5 tane kalacak şekilde göstereceğim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane olacak şekilde batıyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi evet. Batıyoruz ve çıkartıyoruz sapımız için. Tekrardan çektikten sonra tekrar aynı işleme devam ediyoruz. Böyle bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Arkadaki de aynı hizada olsun diye. Şimdi zaten burada görebiliyorsunuz. 2 tane yaptım. Daha 3 tane yapınca zincirimizi tekrardan çekmeye başlayacağız. Sap için. Bakın. Tekrardan bu şekilde yaptıktan sonra 40 zincir çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, 40 tane zincir çektikten sonra şu şekilde göstereceğim. Evet arkadaşlar, 40 tane zincirden sonra tekrar buradan aynı şekilde bakın. Burada tam karşısından başlamıştık karşılıklı olsun diye. Buradan da tekrar şuraya batıyoruz tam karşılıklı olsun diye. Saymak isterseniz 4 tane sayacaksınız ama şöyle tutup tam karşılıklı da yapabilirsiniz. Böyle bu şekilde göstereyim. Böyle ipi batıyoruz, çıkıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. İpimize doladık. Bu şekilde tekrardan bu şekilde ve şuradan tepe noktasına batıyoruz. Çantamız bitti arkadaşlar. Siz dediğim gibi yükseltebilirsiniz. Kulp kısmını kalın yapabilirsiniz ama ben böyle yapmak istedim. Buradan ipi çıkarttık, kestik ve şöyle şu şekilde bakın arkadaşlar. Şuradan ipimizi alıyoruz ve çekiyoruz. Böyle ipimiz de içeriye gitti. Böyle çok tatlı güzel bir çanta oldu. Boyutlarını da hemen göstereyim size. Böyle uzunluğu bu şekilde. İçine çok rahatlıkla her şey sığıyor. Şu şekilde göstereyim. Küçük gibi gözüküyor ama su şişesi vesaire bile sığıyor. Siz daha büyüğünü isterseniz ölçülerini büyütebilirsiniz. Sizlere hemen kolda duruşunu da göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle bu şekilde.